Birinci adım babanın işi vardır ve seni oyun alanına bırakır. İkinci adım oyun alanını keşfet. Üçüncü adım biraz daha ilerle. Dördüncü adım ilerle. Beşinci adım ilerle. Altıncı adım garip bir yere gel. Yedinci adım akıl sağlığını kaybet. Sekizinci adım orada birisini gör. Dokuzuncu adım dostum kendine gel, orada hiç kimse yok, halüsinasyon görüyorsun. Onuncu adım bayıl ve şöyle rüya gör. Kayıp oldum. Keşke o kadar oyun alanından uzaklaşmasmasaydın. Aslında babanın işi yoktu, seni bırakıp gidecekti. Akıl sağlığını kaybetmiş gibi duruyorsun. Bu son günün çünkü açlıktan ve susuzluktan öleceksin. Kaçmak mı istiyorsun, o zaman beni dinle. Bir çıkış kapısı var ama çok uzak, uyandığında çıkış yolu önünde olacak, nefes almak istiyorsan uyan. On birinci adım rüyada bahsedilen çıkış kapısı önünde. On ikinci adım çıkışa kadar koş. On üçüncü adım çıkışa vardım, çıkış kapısına gir. On dördüncü adım kendini otoparkta bul.